Erdoğan sen ne yaptın? Kapıyı kontrol ediyorum, korun beni. Açıldı bu. <laughs> Ee, diyorum.
Biri caps dedi bu arada içeride.
Evet, bizi duydu.
Kapı, ki- kapı kilitlendi.
Tamam, mükemmel.
Safe.
Buradan istersen elraenn gel. Altından bak kapının.
Biliyorum.
Hı hı.
Uçağım var komutanım.
Gel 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 geri gel geri gel geri gel. Geri gel, geri gel. F'ye bas. Yok, kapı kapı altından e, arkasından genelde ateş etmiyoruz. Sebebimiz e, çünkü orada siviller falan da olabiliyor.
Sivil olabilir değil mi?
O yüzden biz göremediğimiz hedefe ateş etmiyoruz. Hardcore dediniz abi, ben size hardcore veriyorum şu an.
Komutanım yanlışlıkla F'ye bastım komutanım.
Aa, sen fuck'a bastın o zaman.
<laughs> Ben ben kameraya basacağım ama tekme attım ya.
<chuckles>
Mantıklı da neyse.
Bir dakika okuyalım.
Ben şey alacağım ya.
D platoon are to deploy on site and clear the key floors of this hotel. Multiple civilians inside, very dangerous, deceptive subjects. Be on your A game. Ha, yani ne diyor? Şey diyor. E, haberiniz olsun, bir sürü sivil var. Aynı zamanda insanları kandıran, yani sivil gibi takılıp da terörist olanlar var, haberiniz olsun diyor.
Şimdi ben de ben de Türk Türk
Ha.
Bence
Türk, Türk versiyonunu okuyacağım. The platoon are to deploy on site and clear the key floors of the of this hotel. Multiple civilians inside. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra bak very dangerous amına koyayım. Deceptive suspects be on your e-sports. Hadi.
E G.
komutanım, komutanım.
<chuckles>
<laughs>
Gördüm. Tamam.
Shut up, shut up motherfucker! Shut up!
Get on the ground now! <chuckles> Neyse biz gidiyoruz, gidiyoruz.
Yat amına.
Kontrol ediyoruz. Hemen dalmıyoruz bu adama bak. Şu anda halen sessiz devam ediyoruz.
Tamamdır.
Tamam mı?
Küçük bir ateş ettim bir ara ama.
Geç gel, gir. Gir, gir, gir. Çabuk. Ve kapı önünde durmak yok. Gireceksek hemen giriyoruz. Bu kapı önünde.
Aşağıda adam mı? Ananı avradını.
Evet, geri gel.
Komutanım ölüyorum komutanım.
Önüne, önüne gitme. Önüne gitme.
Kalkanı deldi orospu çocuğu.
Önüne gitme.
Aşağıdan sağ tarafa doğru kaçtı.
Önüne gitme.
Kapıları tutalım biz.
Tamam. Şimdi gel. Üç kişi oraya gittiniz bak. Ee, Baboli sen buraya gelsene. Elraenn de burada. Tamam.
Etrafa iyi bakın.
Temiz.
Üstü kontrol ediyorum. İlerleyin siz.
Ölüyü reportladım.
Burada biri var.
O yedim düştüm ben. Ay,
Ah be.
Ben de ölüyordum az daha.
Öldün mü?
O öldü
Öldü ya.
öldüm öldüm.
galiba.
Vurdular.
Hii. Amına koyayım.
Oğlum burada ne çok adam varmış.
Lan yine
Abi bro bayağı kalabalık.
Erdoğan.